Merhabalar sevgili kelime canavarları. Bugün başka bir bulmacayla karşınızdayım. Bakalım bu nasıl olacak? Önce kısa olacak. Çünkü küçük. Evet. Kolay mı? Öncelikle tanıdığım bir kişi. Teşekkür ederim. Demirkol. Yanardağ. Volkan Sütçüoğlu. Anadolu Ajansı AA. Cambazlık. Akrobasi. Büyük Şamandıra Pas. Japon güreşi. Sumo. Bir meyve, üç harfli ve M çıktıysa muz. Resimdeki oyuncu Doğu Demirkol. Yolcu evi. Otel. Aşırı. Ekstra olabilir. Kalsın. İnformatik. Bilişim. Enformatik mi? İnformatik mi? Hadi bakalım. Söylemiyorum cevabı. Birim, ünite. Dinsiz. Ate. Herhalde ateist. Belirme, gözükme. Tezahür. Beddua, ah. Bu da zaten duba çıkmış. Aşırı, ekstrem, ekstrem sporlar. Aa, Tuzla. Bu İstanbul'daki değildir herhalde, değil mi? Olağan, olası, rimel, uzun, maskara. Lastix. O neymiş be? Kalın eksenli kuş tüyü. Kalın eksenli kuş tüyü. Pas. Bağırıp çağırma. Şarlamadı mı? Kötü kem. Allah kem gözlerden korusun seni. Kalın eksenli kuş tüyü. Tefek mi? Tezek. Tezek. O da değildir. Olağan. Ola. Neyse. Karışık koridorlu yapı. Labirent.
Bir tür baharat. Şurada. Nane. Neyse, buraya atlamış olayım. Öğüt, nasihat. Henüz, daha. Adları aynı olan, adaş. Bir tür ipekli kumaş, geç, baston, asa, ilgi, alaka, kolay kanan, tıs. Kakım. Oksijen bileşiği. Oksit, öncesiz, ilk. Bir şeye karşılık olarak yapılan. Mukabil, bil mukabil, karşılık. Mukabil. ABD'de bir eyalet, Utah. Kolay kanan. Bulmaya çalışma. İkinci harfi R. Arama. Mahkeme karar belgesi. İlan mı? Veraset ilanı var ya. Akdeniz bölgesindeki akarsu. Asker er. Alara mı? Sanki öyle bir şey vardı. Birkaç cümlelik söz. Bu arada emare. Helal, haram. Birkaç cümlelik söz ibare olur. Bu da alara olur. Tuzla. Olan geç. Eserler geç. Bedenin kemik çatısı. İskelet. Bol bol yoğurt yiyin. Edebiyat. Zelzele. Deprem. Annem hep zelzelelerde. Asya'da bir sırada. At oturmalığı eğer. Gümüş eğer var şeyin. Tarkan'ın altının oldu Tarkan. Faizle para alıp veren kuruluşu görmesem tefeci diyeceğim. Banka. Bu neymiş? Bilemedim ya. Asya'da bir sırada. Neydi? Himalaya. Değil. Mağara, in, barındırma, barındırma, ihtiva ama neyse. Baharatçı son harfi R. Aktar. Doğal kalsiyum fosfat. Tövbe. Pas. Tabaka. Pas. Oldukça beyaz. Sert var. Apak. İlişik. Bir etli kuzu yemeği. Kısa palto. Kopça halkası. Zormuş be.
Resmi ürün fiyatı. Denizin örttüğü vadi. Bu ne biçim soru be? Ne? Bir takım bazısı. 4. Kimi? Kopça halkası. Kakım. Çürük boş kof. İpeğe benzer. İpek gibi. <laughs> Çok zormuş. İpeksi. Kısa palto. Şöyle kısa. Ne olur? Mont değil. Ah, sevimsiz iticilik. Antipati. Tabaka. Aa, kuzey mi kapama peki. Olur, severim. Barındırma. Aa, müzikte jimnastik. Bu nasıl geçtik? Aerobik. O 80'ler, 90'lar. Barındırma. Goate. A, A, E, A, E. Yanlış yazmışız ya. Aero. Aerobik. İbate. İbat. Ebat. Obate. Ha, bunu bilemedim ya. Epil mi? Apal. Bilmem. Kökünden faydalanan bir bitki. Şu E olsa zıt, karşıt, anti. Şu İ mi acaba ya? Ratanya, papatya, ratanya, akrobasi. Yapay bir kumaş, lastex. Olağan, olağan, olağan. Şurası çok kötü. Toplumsal, sosyal. İlişik. Denizin örttüğü vadi. Vallahi bu kadar küçük bir şeyin böylesine zorlaması. Kolay inanan. Kış. Peki. Bu kadar. Bilemedik. İlk derginin şeyi olmaz diyeceğim ama burada örnek çözümleri varmış. Bakalım mı? Hiç bakmadım. Gelin bakalım. İyiymiş ya bu. Neymiş bu? Yani bakmak istemiyorum.
Bakmak istemiyorum. Ratanya'ymış arkadaşlar. Ratanya şu. Ratanya. Aral. Aral mı acaba bu? Oldukça beyaz ait olacakmış bu. Ne olacakmış o zaman? Dur bakayım. Bu şita olacakmış. Şita kolay inanan. <laughs> Biraz ofansif olmuş. Kolay inanan avanak. Şu avani. Kopça halkası. Kopça halkası. Birit olacakmış. Olaya bak. Birit. Kısa mont kavan. Peki. Birim resmi fiyat. Narh. Ben hayatımda böyle bir şey duymadım. Narh. Denizin örttüğü vardı. Toplumsal, sosyal, içtimai. Bak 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 bak, olaya bak sen. İçtimai. Bu arada bu akçe olacakmış. Tabaka kat tabii ki. İçtimai riya. Eserler ne oluyormuş? Eserler. Asar. Çirkin. Çok çirkin. Yapay bir kumaş. Lastex. Hiç böyle bir şey duymadım. Lastex. <laughs> Olağan da alelade ama güzelmiş. <clears throat> Alel ade. Evet, şu araldır bu da. Bu da dur, şuna bakalım. Barındırma neymiş? İvate. İvate. Peki. Hoşçakalın.